Merhaba arkadaşlar. Bu videomda son günlerde sosyal medyada çok revaçta olan resim oynatmayla ilgili bir uygulama hakkında e, bilgi vereceğim. E, bu uygulama Wombo uygulaması. E, bu uygulama nasıl indirilir, nasıl kullanılır, e, resimleri nasıl oynatabilirsiniz? Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Bunun için öncelikle ekran kaydına geçip sizinle e, sırasıyla neler yapılması gerektiğini göreceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi Play Store'den Wombo uygulamasını telefonumuza indiriyoruz arkadaşlar. Yüklüyoruz. yirmi üç nokta yirmi üç megabaytlık bir program. Kısa bir sürede telefonumuza inecek arkadaşlar. Evet, indi. Şu anda yükleniyor. Telefonumuza yüklendi. Şimdi ana ekrana girip uygulamamızı bulalım. Evet, burada gördüğünüz gibi W ile gösterilen bir simgesi var. Buna tıklayıp uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Let's go diyor. Buraya giriyoruz. Buradan bizden bazı e, izinler istiyor uygulama. Fotoğraf çekmesine ve video kaydı yapmasına izin istiyor. Buna izin veriyoruz. Artı uygulamanın cihazımızdaki fotoğraf, medya ve dosyalara erişmesine izin verilsin diye soruyor. Bunu da e, mecbur dosyalarımızdan, galerimizden resim seçip o resimleri oynatmak istediğimiz zaman, hareketlendirmek istediğimiz zaman da e, buna izin vermek zorundayız. Onun için buna da izin veriyorum. Evet arkadaşlar, uygulamamıza gerekli izinleri verdik. Şimdi buradan resim oynatma işlemine başlayabiliriz. Şimdi öncelikle kendi resmimizi nasıl oynatırız? Çektiğimiz resmi selfie çekerek şu anda kendi selfie'mi çekiyorum arkadaşlar ve çektiğim resmi oynatacağım. Evet, gördüğünüz gibi resim çektik ve ortadaki yeşil W işaretine basarak müzik seçeceğiz arkadaşlar. Wombo'nun birkaç tane kendine ait müziği var. Onlardan bir tanesini seçeceğim arkadaşlar. Tamam, bu müziği seçelim arkadaşlar. Yeşile bastım tekrar ve Wombo üretiliyor diyor. Evet, yüklemesi biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bu da uygulamanın yavaşlığından.
Belki ileride güncellemelerle düzeltilebilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi resmimiz hareket etmeye başladı. Evet, kendi resmimizi selfie çekerek e, oynatma bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Geri gelelim arkadaşlar. Şimdi bir de galeri artı sağ taraftaki resim çekmeyle e, arkadaşlar karşı taraftaki birisinin de resmini çekebilirsiniz. Sağa tıkladığınız zaman selfie ve karşı taraftaki resmi, birisinin resmini çekerek yapabilirsiniz. Artı soldaki galeri butonuna tıklayarak galeriye giriyoruz. Daha önce çekilmiş bir resmi oynatmaya çalışacağız. Galeriden bir tane resim alacağız arkadaşlar. Evet, kameraya girelim. Buradan bir resim seçiyorum arkadaşlar. Evet, bu resmi seçiyorum. Burada arkadaşlar düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Resmi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Resmi e, bu kareleme işaretlerinin ortasına yerleştirirsiniz. Daha güzel olacak. Artı resmin yamukluğunu da düzeltebiliyorsunuz soldaki işaretle. Şöyle resminde, yani portrenin kafanın düz olması lazım ki oynatırken düzgün oynama yapılsın arkadaşlar. Ve yukarıdaki oka tık işaretine tıklayarak resmi aldık arkadaşlar. Şimdi yine yeşil W'ye tıklıyoruz ve müzik seçeceğiz.
I want to take it to. We gotta.
Evet, bu müziği seçtim ben arkadaşlar. Ve yüklemeye başladı. Wombonuz üretiliyor diyor. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Uygulama biraz yavaş. Şu anda yükleniyor.
I wouldn't. I feel good. I knew that I would.
Evet, daha önce çekilmiş bir resmi de oynatmak bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, Wombo uygulamasını size tanıtmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Eğer videomu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.